Mevcut askeri eğitim sistemi bağlamında hangi yönleri yetersiz buluyorsunuz? Sizce hangi alanlarda yapısal reform ihtiyacı söz konusu?
Ee, yani o, o dönemde şöyle bir talihsizlik yaşadık. Ee, e, çok sayıda e, öğrencinin e, FETÖ ile bağlantılı olarak e, okula girdiği bir gerçekle karşı karşıya kaldık. Çünkü e, maalesef e, ben çok emek verdim o insanlara. E, ancak onlar akıllarını e, başkalarına daha önce teslim ettikleri için e, stratejik hata ile karşı karşıyayız. Yani o hatanın bir parçası da benim şahsen. Ama e, tabii bizi de aşan e, durumlar söz konusuydu. İşte bu on iki Eylül döneminden itibaren Türkiye'de asker siyaset ilişkileri ve din devlet ilişkilerinin niteliği değiştiği için onun bedelini biz o zaman ödedik. Yani FETÖ'de gördük onu. Şimdi FETÖ'den ders almayanlar da önümüzdeki dönemde görecekler.
Kendi bağrından doğurduğu için ordusunu esasen, e, taşıma suyuyla bunu döndürmediği için, e, kendi evlatları olduğu için Türk ordusu evet güçlü ve hiçbir zaman bu bağ kopmaz diye ben umut ediyorum.
Evet.
O bağın kopmayacağı için bu tarz senaryolar ve kurgular gerçekleşti. Hepimiz e, bunu yaşadık. Peki burada siyasilerin ve aynı zamanda da sivil tarafın, yani sermayenin hiç mi suçu yok?
Hayır, şöyle. Şimdi bir defa e, asker siyaset ilişkilerinin iki taraflı bir iş olduğunu biliyoruz. Yani ve Türkiye'de Atatürk sonrasından itibaren e, asker siyaset ilişkileri sorunlu. İnönü döneminde de herhangi çok öyle dikkati çeken bir şey yok. Fakat e, tek e, çok partili hayata geçtikten itibaren asker siyaset ilişkileri yeniden sorunlu hale geldi. Bunu e, iki tarafın hatasıyla geldi.
Demokrat Parti iktidarında mı?
Demokrat Parti iktidarında e, siviller de suçluydu.
Menderes'le. Hı hı.
İşte ben yedek subaylarla idare ederim dedi orduyu mesela. Hafife aldı. E, ordu da darbeyle karşılık verdi. Ordunun yaptığı da yanlıştı. E, Menderes'in yaptığı da yanlıştı. Yani açık açık bunları söylememiz, konuşmamız gerekiyor. on iki Mart döneminde de ordunun yaptığı yanlıştı.
Hı hı.
Yanlıştı yani on iki Mart'ta yapılanlar yanlıştı. Ama on iki Mart'ta ülkeyi yönetenlerin yaptıkları da yanlıştı. on iki Eylül'de tamamen yanlıştı. İki liderin İşte Demirel'le e, Ecevit'in yan yana gelmemesi, krize siyasi çözüm arayışına girmemeleri, sadece kendi e, taraflarına dayalı olarak bir e, okuma yapmaları çok yanlıştı. Çok yanlıştı.
Hı hı.
on iki Eylül'de tamamen Amerika'nın çıkarlarına uygun olarak e, ordunun darbe yapması da çok yanlıştı. Tamamen Yeşil Kuşağın ihtiyaçlarına göre o darbe dizayn edildi. Bakın yetmiş yedide e, Pakistan'da darbe oldu. yetmiş dokuzda İran'da Hümeyni'yi getirdiler, e, Tahran'a indirdiler Paris'ten. seksende Türkiye'de darbe oldu. Baştan aşağı yanlıştı. Ve on iki Eylül Türkiye'de tamamen e, din-devlet ilişkilerinin kodlarını farklılaştırdı. Yani laiklikten uzaklaşma A K P ile olmadı. on iki Eylül'den sonra askeri hükümet döneminde oldu. Maalesef yani bizim ordumuzun e, yanlışları çoktur yani. Onun için e, ordumuzu ordumuzu biz e, çok seveceğiz, koruyacağız ama yanlışlarını kabul etmeyeceğiz.
Bir saniye. Hı hı.
Dolayısıyla hem askeri kanat hem siyasi kanat hatalarla ülkeyi getirdi. Ve bugün de yanlış. Mesela e, o dönemde asker ve siyasetin birbirinden tamamen ayrıştığını görüyoruz. Farklı farklı yerlere, istikametlere bakıyorlar. E şimdi de yapıştığını görüyoruz. Şimdi de yanlış. Yani asker otonomisini korumalı. E, elbette siyasi iktidarın emrinde olmalı ama anayasal çerçevede. Anayasanın dışında emrinde olursa e, suça iştirak etmiş olur.
O zaman on iki Eylül döneminde Kenan Evren çok mu başına buyruk oldu? Yani Kenan Ev- Kenan Evren'in almış olduğu kararları tüm orduya mal edebilir miyiz efendim?
Çok başına buyruk olmadı.
Emir, emir komuta zinciri içerisinde.
Ederiz tabii. Ederiz tabii. Ederiz tabii.
Edebilir miyiz?
Ederiz. Kimse itiraz etmediğine göre ederiz yani.
Hmm.
Ederiz. Çünkü Amerika'nın ihtiyaçlarına göre e, darbeyi organize ettiler. Yeşil kuşağa göre. Darbe aslında e, on iki Eylül itibariyle belki de e, çıkış yoluydu. Onu eleştirmiyorum ben.
Halk böyle söylüyor zaten.
E, hayır, onu daha ile eleştirmiyorum zaten.
Halk memnun. Hı hı. Hı hı.
Eleştirdiğim şey on üç Eylül'den itibaren yaptıkları.
Hı.
Asker siyaset ilişkilerinin kodları farklılaştı. Ee, ve esas din devlet ilişkilerinin kodlarını farklılaştırdılar.
Nedir efendim o farklı? Tam bir tarif edebilir misiniz?
E tamam, laikliğin dışına çıktılar yani.
Ben hı hı. Hı.
Yani e, Diyanet başka bir e, rol üstlendi.
Yani dini kadrolar e, teşvik edildi. Yani mesela biliyor musunuz siz e, Cevdet Sunay'ın on iki Mart döneminde e, bizim daha dindar nesiller yetiştirmemiz gerekir dediğini?
Okudum. Hı hı.
Tamam işte onun devamı on iki Eylül'dür yani. on iki Eylül.
Peki o zaman e, mesela hı hı.
Yani komünizme gider gençlik falan diye e, panzehir olarak dini getirdiler.
Evet.
E, özgürlüğü bırakıp siz bir dini ideolojiyi benimsetirseniz işte e, on iki Mart'ın MİT Müsteşarı Fuat Doğu Erzurum'da gitti, Fethullah Gülen'i Komünizmle Mücadele Derneği'ne üye yaptı. Şimdi bütün bunlardan bağımsız olarak bir orduyu sevme adına eleştirme kültüründen yoksun olursak felaketlere kapı aralarız. Onun için e, orduyu sevmek başka bir şey, e, orduyu yüceltecek e, eleştirel bakış başka bir şeydir.
Yani diyorsunuz ki aslında komuta heyeti yetersizliği veya savaş kabiliyetinin düşüklüğü, talim terbiye eksikliği nasıl bize Balkan hizmetini...
Tabii. Talim terbiye eksikliği yoktu orduda.
Hı hı.
Yani ordu son derece e, eğitimliydi. Ama entelektüel eğitim başka bir şey. Yani siz generallerinizin eğitimini eğitim alanındaki eğitimden ibaret yaparsanız olmaz yani. Sizin generalleriniz entelektüel olacak. Mesela bir Fransız generalin bir sözü vardır. Der ki bir general, amiral için de aynı şeyi söyleyebilirsiniz. Entelektüel değilse bir asker daha doğrusu katildir der yani. Çünkü adamın görevi karşı tarafı vurmak yani. Ama entelektüel olacaksınız. Yani Atatürk entelektüeldi.
Evet. Özellikle bunu şeyde çok güzel okuyoruz değil mi efendim?
Yani on,
Ve kuma, gum, hasbihalde e, bunu çok derinlikli olarak görüyoruz.
kumandan ve zabitanla hasbihalde. Evet. Evet.
Ve aslında e, Fikri'nin o büyük idealinin peşinde koşmasını da e, sizin biraz önce tarif ettiğiniz gibi, yani bir yerleri silahla kazanmak değil, aslında fikri olarak insanları kazanmaktan bahsediyor. Ve nitekim iyi ki de biz de onun neferleriyiz diye e, seviniyorum. İyi ki
Evet ama işte yeteri kadar onun neferi olamadığımız için e, onun kurduğu sistemi, Cumhuriyet'te kurduğu asker siyaset ilişkilerini ve din devlet ilişkilerinin bozulmasına yol açtık yani. Bunu e, Türk ordusunun çok büyük hatasıdır yani. Ya buralara boşuna gelmedi Türkiye. Buralara boşuna. A K P on iki Eylül'ün çocuğudur yani. on iki Mart'ın on iki Eylül'ün çocuğudur.